Yaşım benim doksan iki. Yani sizin gibi çekime geldiler. Çekim yaptılar. Çekimi yaptıktan sonra Sivas'a bildirdiler. Sivas Diyanet Başkanı'na bildirdi bu yaptığım işleri. Diyanet Başkanı Reis-i Cumhur'a bildirdi. Reis-i Cumhur'a kadar çıktık ve ödül aldık. Minber yapıyorum.
Nasıl başladın?
Yani benim işim bin dokuz yüz seksen yedide minber yapmaya başladım.
Kısaca anlatabilir misin?
Bu yaptığım minber, kürsü, mihrap beğenildi. Beğenilince bana da bir muhabbet geldi. Elimde de kereste vardı, beş altı kamyon. Zamanında müteahhitlik yaptım. yirmi yıl okulları yaptım. O okulları ve şahsi işler yaptığım zaman atölyemde olduğu için kereste aldım, ceviz kerestesi. beş altı kamyon. Sonra da bu ceviz kerestesini satmak istedim, satamadım. Demek ki sebebi varmış. Gün oldu, zaman oldu, müteahhitliği terk ettim, yaşım ilerledi. İbadullah Camisi'ne minber yaptım. Beğenildi. Kaymakam, belediye başkanı geldi, müftü geldi. İstek çoğaldı. Türkiye'nin her yerinden istek gelmeye başladı. Hiçbirinden Allah'a şükür para almadım. Bunların hepsini Allah rızası için yaptım. yirmi dokuz tane minber, sekiz tane kürsü, sekiz tane mihrap oldu. Artık yaşım da ilerlediği için yirmi dokuzuncu minberi yaptım, artık tamam diyorum. Fakat gene de boş durmayacağım. Çalışmam iyi geliyor sıhhatim için. Sehpa falan yapacağım, çalışacağım. Gözlerim müsaade ettiği müddetçe inşallah. Vali sordu burada, Sivas valisi. Ayhan Bey sordu, başarının sırrı ne dedi. Vali Bey dedim, başarının sırrı yapacağın işi gece rüyanda görüyorsan, başarın yoksa başaramazsın dedim. Alkışladılar. bin dokuz yüz seksen ikide hacca gittik. Hanım da çaylarını götürüyor efendiyle Hacı Valide'nin. Bir çay götürdüğünde hanım hanım demiş, Ali Efendi ileride çok zengin olacak demiş. Hanım geldi dedi ki, efendi böyle buyurdu dedi. Daha ne dedim? Hani keyiflendik. Geldik memlekete. Memlekette üç beş sene geçti. Ali zengin olmuyor. Torunlarım soruyor siz yaşta. Dede sen ne zaman zengin olacaksın? Çocuklarım soruyor. Aradan on sene geçti, ben de bana sormaya başladım. Ali sen ne zaman zengin olacaksın diye.
Trabzon'a on sekizinci minberi boyuyorum. Orada bana şöyle bir şey geldi. Ali sen bu minberin dörtte beşte birini parayla bir yere hayır edemem. Ama bir Allah'ın sevdiği kulu diva ederse on sekizde yapan, yirmide yapan diye aklıma geldi. Anladım ki para zenginliği değilmiş. Bu Allah rızası için Allah'ın evlerine mihrap, kürsü, minber yapmaymış. Gençlere benim önereceğim şu: Allah rızası için yaptığın işi beşeriyete hizmet etmek. Bu Gürün'de zelzeleden zarar gören Şuğul Camisi var. Gürün'de, merkezde. İnşallah oranın da baya badanası, badanası yapılıyormuş. O bitince gidecek. Zayi olur diye götürmediler. Bugünlerde gelir götürürler. Vakfa hediye.
Eşin yaşıyor mu amca?
Efendim?
Eşin yaşıyor mu?
Yaşıyor. Yaşıyor. Gidecek şimdi, çay içiyor, gideceksiniz, konuşacaksınız. O da tozun içinde kızım. Artık temizlediler, gidince yaparlar.
Amcacığım bana bakar mısın? İşte emeğin var.
Değil mi? Tamam.
Emek.
Çünkü giderken diyorum, ben gideceğim, siz kalacaksınız. Velatı asırratı tamir bir hayır. Bismillahirrahmanirrahim.
Acı olduğu için yani haşere yaklaşmıyor.
Acı olduğu için haşere yaklaşamıyor.
Bunu başardığımızda.
Bu işe kırk yıldır gönlünü vermiş olan Minberci Ali amcamız. Ahşap zanaatkarı Minberci Ali Önder amcamıza da teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Gamze Özçelik hanımefendiyi ödülle. Kahramanlarımızı uğurlamıyoruz.